3, 4, 5, 6, 7. Aa arkadaşlar, sizi unuttum. Biz şimdi arkadaşımla video yapıyoruz. Böyle parktayız şu an. Bakın basbayağı. Şimdi arkadaşımla saklambaç oynuyoruz. Onun için sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkamızda ve evdeyiz. Şimdi arayalım bakalım. Nerede ya? Ya nerede? Bakın buralarda arıyorum. En çok oralara gidiyorum. Durun bir ben yalnız arayayım.
Hallo liebe Leute, ich bin hier eigentlich. Mila weiß nicht so spinnen eigentlich. Tschüss.
Ay arkadaşımı bir türlü bulamadım ya. Ya nerede bu arkadaş? Ama bu çalıların içinde mi? Ya burada da değil. Burada da değil. Burasının içinde mi? Ya bu ne ya? Buralarda da değiller. Ay. Ay. Bu ne ya? Burada mısın Evin? Durun bir kendim arayayım. Oo şükür arkadaşımı buldum. Ne?